Merhabalar, Canan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizin adı aşure. Aşure herkesin çok sevdiği tatlılardan birisi. Aşuremizi yapmadan önce ilk olarak kuru bakliyatlarımızı bir gece önceden ıslatmamız gerekiyor. Aşurelik buğdayımızı, kuru fasulyemizi ve nohutumuzu bir gece önceden ıslatmamız gerekiyor. Ertesi gün ıslanan malzemelerimizi pişene kadar kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra büyük bir tencerenin içerisinde malzemelerimizi birleştiriyoruz. Aşurelik buğday, nohut ve fasulyemizi birleştirerek karıştırıp üzerini geçecek kadar su ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Diğer taraftan meyvelerimizi hazırlıyoruz. Kuru üzüm, kayısı ve kuş üzümünü birer taşım kaynatıyoruz. Kaynattığımız meyvelerimizi aşure tenceremizin içerisine yavaş yavaş ilave edeceğiz. Aşuremizi birleştirdiğimiz büyük tenceremizin içerisine kaynattığımız meyvelerimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Aşuremizin içerisine tuzumuzu ekliyoruz. Daha sonra bir elmanın içerisine 5-6 tane karanfili batırıp aşuremizin içerisine ekliyoruz. 5-10 dakika kadar kaynatıyoruz. Daha sonra elmamızı aşuremizin içerisinden alıyoruz. Yavaş yavaş şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerini ilave ediyoruz ve 5-10 dakika daha kaynatıp aşuremizi ocaktan alıyoruz. Aşuremiz servise hazır. Herkesin aşure ayı mübarek olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.